Değerli Hazirun ve yayınımızı sosyal medya aracılığıyla takip eden İmam Hatip Okulları'nın kuruluşu münasebetiyle hepimiz Türkiye'nin ilk İmam Hatip Okulu olan şu anki ismiyle İstanbul Recep Tayyip Erdoğan İmam Hatip Lisesi, namı diğer İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde bir araya geldik. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. İmam Hatip Okulları'nın kuruluşunda mücadele eden, başta ilk müdürümüz Celalettin Ökten olmak üzere tüm ilim erbabını saygı, sevgi ve rahmetle yad ediyorum. İmam Hatip Okulları'nın kuruluşunu anmak ve anlamak için sayın misafirlerimizi konuşmalarını yapmak üzere birazdan takdim edeceğim. İlk olarak İstanbul Recep Tayyip Erdoğan İmam Hatip Lisesi Müdürü Bayram Kefeli hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Hamd, Aksaray'da Küçük Langa'da 280 kişinin aynı salonda bir arada ders gördüğü mekanlardan böyle güzel mekanlarda bize eğitim yapmayı nasip eden Yüce Rabbimize olsun. Salat ve selam bize eğitimi, güzelliği öğreten, Rabbimizi öğreten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, ömrünü iyi nesiller, iyi insanlar, vatanına, milletine faydalı insanlar yetiştirmek için ömrünü vakfeden değerli büyüklerimizin üzerine olsun. Celalettin Ökten hocamız ve değerli büyüklerimizin öncülüğünde başlatılan ve dönemin Başbakanı Adnan Menderes ve Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'nin onaylarıyla açılan İmam Hatiplerimiz elhamdülillah bugün toplumumuzun merkezinde ve toplumumuzu, ülkemizi ileriye taşıyacak nesilleri yetiştirmiştir elhamdülillah. Ben bir İmam Hatip mezunu olarak İmam Hatip'ten ne öğrendiğimi birkaç cümleyle bu konu üzerinde durmak istiyorum. Bir İmam Hatipli olarak ben bu okullarda hocalarımızdan imanı öğrendim. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür diyen Mehmet Akif'leri öğrendim. Buralarda biz hocalarımızdan Rabbimize kulluk etmeyi öğrendik. Burada biz hocalarımızdan ahlakı, edebi, saygıyı öğrendik. Burada biz temizliği, temizlik imanın yarısıdır diyen hocalarımızdan İslam'ı ve temizliği öğrendik. Burada biz çalışkanlığı öğrendik. Öyle ki başarıya giden yolda hocalarımızı örnek alarak tutkuyu öğrendik. Tutku insanı geç yatıran, erken kaldıran şeydir.
İnançla başarıya, hedefe kilitlenip yürümeyi öğrendik. Potansiyelimizin ne kadarına ulaşabileceğimizi ancak bize bu inancımız gösterir. Burada hocalarımızdan biz stratejiyi öğrendik. Yani bir kapıyı kırarak da açabilirsiniz, anahtarla açabilirsiniz. Güzel yolları öğrendik. Enerjimizi toparlayarak hedefimiz için, toplumumuzu daha iyi ileri taşımak için nasıl davranmamız gerektiğini öğrendik. Evet, istediğinizi elde etmenin tek yolu ne istediğini bilmektir. Biz bu hocalarımızdan neler istememiz gerektiğini de öğrendik. Engelleri nasıl aşmamız gerektiğini öğrendik. Rahatlıkla baş etme yollarını, rahatlığa düşersek, gevşersek bu defa kendimizi kaybedeceğimizi öğrendik. Ve biz bu okullarda Mahir İz hocamızı duyduk, Osman Öztürk gibi hocalarımızı gördük. Ve onlardan Osman Öztürk hocamızın anlattığı şu olayda Mahir hocamız vefat edeceği gün hocamızı çağırır, der ki evladım şu raftan kitabı getirir misin? O da getirir ama der ki hocam siz çok hastasınız, niye bu kitabı istiyorsunuz? Der ki evladım bir mesele aklıma takıldı, fıkhi bir mesele, onu öğrenmeden bu dünyadan göçersem çok üzülürüm diyen Mahir hocaları ve onun öğrencisi Osman Öztürk hocaları gördük. Ve böylece problemlerimizi nasıl çözeceğimizi öğrendik. Ben sorunları gelişme fırsatı olarak görürüm diyen hocalardan öğrendik. Çözecek sorun olmadığı bir yerde gelişme olmaz diyen, sorunun olmayışı başlı başına bir sorundur diyen büyüklerimizi gördük. Çünkü sorunlar bana inandığım şey uğrunda çalışma azmi verir diyen hocalarımızı gördük. Ve motive olan kişi sorunları gelişme fırsatı olarak görür diyen hocalarımızdan çalışmayı, azmi ve büyüklerini severek, küçükleri büyüklerine saygı duyarak, küçüklerini severek merhameti ve bu merhametin yanında cesareti öğrendik. Bize bu fırsatları sunan, bu fırsat için, bu güzel okullar için çalışan, bugün dahi gece gündüz çalıştığını bildiğimiz devlet büyüklerimizi saygıyla anıyorum. Allah hepinizden, hepsinden ve hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz.
Okul Müdürümüz Sayın Bayram Tepeli hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. İkinci olarak İstanbul İmam Hatip Liseliler Derneği İstimder Başkanı Sayın Habib Bozkurt'u sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Ara ara nefes boşluğuna girip çıkabiliyorsan eyvallah.
İmam Hatip camiasının değerli mezun ve mensupları, pek kıymetli medya mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün İmam Hatip okullarının açılışına binaen kabul edilen İmam Hatip Haftası münasebetiyle ülkemizin ilk İmam Hatip Okulu'nun bahçesinde bizim de ilk gençlik yıllarımızı geçirdiğimiz bu güzide ortamda bulunmanın verdiği heyecan ve iştiyakla siz değerli gönül ehli insanlara seslenmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tarihin gördüğü en büyük azim ve kararlılık sembollerinden biri olarak ortaya konulmuş olan bu değerli kurumlarımız toplumun vicdanı olarak tecessüm etmiştir. Bugün bizler vicdanımızın sesine kulak vererek İmam Hatip misyonunun tekamülü için gayret ve emek sarf ediyoruz. İmam Hatipli asrın ihtiyaçlarını müdrik, doğuyu ve batıyı bilen münevver, dindar görüneceğim diye taassup sahibi olmayan, aydın desinler diye de dininden taviz vermeyen, tavizsiz fakat müsamahakar bir gençtir. İmam Hatipleri bu sözlerle idealize eden İmam Hatip okullarının kurucusu, okulumuzun İstanbul İmam Hatip Lisesi'nin ilk müdürü Celalettin Ökten hocamızın ufkuna bugünden baktığımızda mevcut tarifin ne kadar yerinde ve isabetli olduğunu görmekteyiz. Asrın ihtiyaçlarını idrak edebilmek için önce içinde bulunduğumuz şartları tanımlamak, farkına varmak icap eder. Nitekim teknoloji çağı olarak da isimlendirilen bu asrın ihtiyacı hayatımızın her alanına giren teknolojinin doğru kullanımıyla maksimum faydanın elde edilmesi ve teknolojinin getirdiği iletişim araçları ve medyanın ahlaklı ve insan onuruna yakışır bir şekilde kullanılmasıdır.
Doğuyu ve batıyı iyi bilen münevver aydınlar yetiştirmek için de medeniyetlerin ortak noktası olan içinde bulunduğumuz coğrafyadan doğu ve batıya sadece birer cihet, birer yön, istikamet olarak değil, idrak edilecek birer ufuk olarak bakmak, hakikatin tecellisi içinde aklın ve kalbin imtizacını mümkün kılmak gerekir. Son olarak İslam'la yoğrulan bu toprakların samimiyet ve ferasetini devam ettirmek için de tüm aşırılıklardan uzak durup Hazreti Peygamber'in bize tavsiye ettiği hattı vasat üzere olmak, her hal ve şartta Müslüman izzetini muhafaza etmek boynumuzun borcudur. Bu vizyon ve misyonla hareket etmeye devam ederek tarihinden aldığı ilham ve kavuştuğu teknolojik imkanlar sayesinde ülkemizin güzide eğitim kurumları olan İmam Hatip okulları geleceğimizi şekillendirirken her daim ülkemizin yoluna ışık tutmaya, ışık olmaya devam edecektir. Biz de İstimder olarak mezunlarımızdan aldığımız güçle geleceği imar edecek öğrencilerimize her türlü desteği vererek bu yolda onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bu ufkun ortaya çıkmasına vesile olan merhum Mahmud Celalettin Ökten hocamıza ve bu uğurda gayret sarf eden tüm ilim erbabına Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Konuşmalarından dolayı İstimder Başkanı Habib Bozkurt Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir konuşmaydı. Şimdi Fatih Eğitim ve Bilim Vakfı Başkanı Sayın Mehmet Kamil Berfe'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye takdim ediyorum. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile açılmıştı bu kapılar. 69 yıl önce. Değerli müdürümüz ve değerli İstimder Başkanımız ifade ettiler.
Bu okuldan mezun olanlar hayat boyu insanlıklarının değerinden hiçbir şey kaybetmeden ömürlerini tamamlarlar. Evet, 46 yıl önce ben bu kapıdan mezun olmuştum. Hamdolsun 46 yıl sonra bu kapıda, bu kürsüde bu okulun kuruluşuyla ilgili bir konuşma yapıyorum. Bu benim için büyük bir onurdur. Benim gibi 17.000 kişi bu okuldan mezun oldu bugüne kadar. Hepsinde Celal Hocamızın hatırı ve emirleri kabul ettiği bir durum vardır. Dolayısıyla Celal Hocamızı her daim rahmetle anıyoruz. Bu okulların kuruluşuyla ilgili yaptığımız bugünkü toplantıda Celal Hoca ile beraber rahmetle anmamız gereken ve ömrümüzün yettiğince kendilerine fatihalarımızı eksik etmeyeceğimiz iki değerli büyüğümüz daha var. Tevfik İleri ve merhum Başbakanımız Adnan Menderes. Onlara da rahmet olsun. Onlara da bu okula yaptıkları hizmetler dolayısıyla sonsuz şükranlarımızı arz ediyorum. Yahya Kemal der ki, nesrimiz ve resmimiz olmasaydı, tarihimizi, nesrimiz ve resmimiz olsaydı tarihimizi biz kendi insanımızdan öğrenirdik. Evet, resmimiz belki yok ama nesrimizi yazacak insanlar da yaşadıklarını yazsalardı başlarına neler gelirdi? Tarih bize bunları gösteriyor. Böyle bir kapıdan girmeden önce gençlik yıllarımda Şehzadebaşı'nda bir fetih töreni vardı. İstanbul'un fethiyle ilgili. Bu törende rahmetli Necip Fazıl Üstadımızı dinlemiştim kürsüden. Kürsüye çıkınca salon değil, yani açık alanda yapılmıştı. İnsanlar büyük bir sessizlik içinde üstadı dinliyorlardı. Durdu, sustu ve şöyle dedi: Müslüman Türkler, Tekrar ediyorum, Müslüman Türkler. Evet, size rütbelerin en büyüğüyle hitap ediyorum. Müslüman Türkler deyince alan ayağa kalkmıştı. Evet, Müslüman Türklerin Müslümanlıklarını yaşatmak için kurulmuştu bu okullar. Müslümanlıktan bir haber insanlara Müslümanlığı öğretmek için kurulmuştu bu okullar. 69 yılda çok şeyler yaşandı. Bunları burada anlatsak günlerce sürecek bir serencamdır. Dolayısıyla bugün biz bütün bunları yaşamış ve görmüş insanlar kısmen de olsa bugün sizlere değil de yazarak anlatmakta fayda görüyorum. Dolayısıyla biz bütün bunları, bu okulların kapatılması konusunda yaşananları ve yaşatılanları bir daha yaşanmaması için Allah'a dua ediyoruz ve onun için çok çalışmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Celal Hocamızın bu müthiş performansı, biraz önce Habib Başkan da onu ifade etti. Evet, böyle bir mücadele tarih boyunca görülmemiş bir mücadeleydi. Dolayısıyla böyle bir mücadele bize örnek olmalı. Bundan sonra yapacağımız her işte bu mücadelenin izinde olmalıyız. Bugün hamdolsun birçok konuda önder kişilerimiz var. Devletin önemli kurumlarında, önemli kurumlarının başlarında bu okuldan, bu okullardan mezun arkadaşlarımız var. Dolayısıyla biz Müslüman Türklerin temsilcisiyiz. Bütün Müslüman dünya bu konuda Türkiye'ye bakmaktadır. Türkiye'de bu okullardan yetişen gençlere bakmaktadır. Onun için sorumluluğumuz büyüktür. 69 yıl, 169 yıl, yüzlerce yıl bu okulların geleceğiyle ilgili geliştirerek devam etmek üzere çalışmalar yapmak zorundayız. Hepimiz bu konuda elimizi taşın altına koymak zorundayız. Bizim kapılar güzelliğe açılır. Bizim kapılar iyiliğe açılır, iyiliklere açılır. Bizim kapılar ilime açılır, adalete açılır, hakkaniyete açılır. Bizim kapılar vatan, millet duygusunu yüceltmek için açılır. Dolayısıyla bu kapıdan giren, bu kapıdan İyi bir mümin, iyi bir vatansever olarak çıkar. İmam Hatip okullarının geleceği ve geçmişiyle biz burada sizlere bir hikaye anlatmak istemiyoruz. Yaşanmışları ve yaşanılmışları hepiniz okuyun, öğrenin ve duyun.
Sıkıntı o. Böyle çekmiş objektif oluyor.
Bütün yaptıklarımız bu okulların bu ülkeye ve İslam'a hizmet için yapması gerekenlerdir.
Yani her türlü hava var.
Rabbim hepimizi hizmete daim eylesin.
Ama hı? Manuel şu anda.
Biz bugün burada bu çalışmaları anlatırken tabii ki Celal hocamızı hakkaniyetle andık. Bununla beraber aynı tarihte kurulan İlim Yayma Cemiyetimizin çok muhterem 68 kurucusunu da rahmetle anıyoruz. Allah onlara rahmet eylesin. Onlar da büyük bir vatanseverdi. Bu okulların kurulmasında maddi manevi çok büyük emekleri olmuştur. Allah hepsinden razı olsun. Biz bugün bu program elbette daha güzel şartlarda, daha uzun salon, daha büyük salonlarda yapılabilirdi. Ama bugünün şartlarında ancak bu kadar yapabildik. Bunun için de milletimize okullarımızın kuruluşu ile ilgili verilen bilgilerden dolayı bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.
Değerli konuşmalarından ötürü Fatih Eğitim ve Bilim Vakfı Başkanı Mehmet Kamil Berk hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Son olarak ÖNDER Genel İmam Hatipler Derneği Genel Başkanı Sayın Kamber Çal hocamı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Selamünaleyküm. Dijital dünyadan bizi takip eden değerli kardeşlerim, sayın basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İmam Hatipler Haftası münasebetiyle Türkiye'nin ilk İmam Hatibi olan, ilk göz ağrımız olan Recep Tayyip Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde İstanbul İstimder, İstanbul İmam Hatipler Derneğimiz ve Fatih Eğitim Vakfımızla birlikte bir program organize ediyoruz.
İmam Hatipler Haftası'nı anmak, İmam Hatipleri gündemde tutmak, İmam Hatiplerin Türkiye'deki serüvenini sürekli canlı tutmak bizler açısından çok değerli ve çok kıymetli. İstanbul İmam Hatibimizle birlikte ilk yediler olarak andığımız Türkiye'deki 7 İmam Hatibimizle 1951 yılında başlayan bu serüven 69 yıldır hala mücadeleyle devam ediyor. 69 yıllık bu serüvenimize baktığınızda Türkiye'nin gerçekten ciddi şekilde din adamına ihtiyaç olacak kadar zulme uğradığı bir dönemde rahmetli Celalettin Ökten hocamızın önderliğinde Türkiye'de gerçekten ciddi bir ihtiyacı karşılamak üzere kurulmuş İmam Hatiplerimiz 2020 yılına geldiğimizde büyük gelişmeler kaydetmiş durumda. Türkiye'deki din adamı ihtiyacını zorunlu şekilde aşmak zorunda kaldıkları İmam Hatipler artık Türkiye'nin yüz akı olarak, bir eğitim camiasında bir marka olarak serüvenine devam etmektedir. Türkiye'deki din adamı ihtiyacını karşılayan ilk evreden sonra özellikle ikinci evrede İmam Hatip mezunu kardeşlerimizin özellikle önündeki engeller açılarak Türkiye'nin her tür eğitimine, her tür mesleğine yöneldiği dönemlerde gerçekten Türkiye'de, toplumda çok değerli etkiler olmuş, çok değerli pozisyon elde etmişlerdir. Artık üçüncü evresini yaşadığımız İmam Hatiplerde Türkiye'nin bir marka eğitim modeli olarak dünyaya yön veren bir yapıya bürünmüştür. Bugün elhamdülillah bu kadar zorluklara rağmen, bu kadar engellemelere rağmen 1 milyon 400 bin öğrencisiyle, 5200'ü geçmiş İmam Hatip sayısıyla Türkiye'nin her yerinde, Türkiye'nin her noktasında öğrencilerimizin rahatça ulaşabileceği bir yapıyı şu an İmam Hatipler barındırmaktadır. Biz İmam Hatip camiası olarak 1951 yılında başladığımız bu serüvenimizin Türkiye'nin geleceğine yön verdiğini geçmişte ve gelecekte de çok ciddi şekilde yön vereceğine inanıyoruz. Müfredatımızla Celalettin Ökten hocamızın anlattığı şekliyle çift kanatlı eğitim anlayışımızla aslında dünyada, dünya Müslümanlarına da örneklik teşkil eden bir eğitim sistematiği ve eğitim müfredatıyla eğitimine devam etmektedir. İmam Hatipler bugün artık başarılı, özellikle akademik alandaki başarılı sonuçlarıyla tüm mesleklere, tüm Türkiye'nin her alanına ciddi katkı sağlayan insan kaynağıyla ve her boyuttan topluma katkı sağlayan yapısıyla geleceğe ümitle bakmaktadır.
İmam Hatiplerimiz proje okullarıyla Türkiye'nin ki her tarafında elhamdülillah her noktada, her ilimizde çok rahat şekilde ulaşılabilir şekilde yerleşmiş olan proje okullarıyla akademik çalışmasında, akademik başarıda artık Türkiye'ye örneklik teşkil eden bir yapıyı temsil etmektedir. Özellikle 9 ayrı dilde eğitim veren hazırlık dil okullarımızla Türkiye'nin dünyadaki bütün ihtiyaçlarını karşılayan dil eğitimi veren yapısıyla İmam Hatiplerimiz Türkiye'nin ihtiyacına karşılık vermektedir. Özellikle spor okullarımızla İmam Hatipli gençlerimiz spor dünyasına katkı sağlamaktadır. Özellikle sanat okullarımızla İmam Hatip dünyasına özellikle sanat okulundan mezun gençlerimiz katkı sağlamaktadır. Mahalle okullarımızla özellikle topluma dindar nesil yetiştiren anlayışla her mesleğe, her alana katkı sağlayan bir yapıyla mahalle okullarımız çalışmalarına büyük bir hızla devam etmektedir. Allah'ın izniyle bundan sonraki süreçte eğer önümüze engeller çıkartılmazsa, eğer İmam Hatipler tekrar engellenmez ise Allah'ın izniyle İmam Hatipler Türkiye'ye yön verir halde yine çalışmalarına, eğitim çalışmalarına çok ciddi şekilde devam edecektir. Bizler sivil toplum örgütleri olarak, özellikle İmam Hatipler için mücadele veren sivil toplum örgütleri olarak, ÖNDER İmam Hatipler Derneği olarak, İstimder Derneğimiz gibi Türkiye'nin her tarafında, Türkiye'nin her ilinde ve ilçesinde örgütlenmiş İmam Hatipler Derneği olarak biz İmam Hatiplerimizin her daim yanındayız. İmam Hatiplerimizin verdiği her mücadelenin yanındayız. İmam Hatiplerimize özellikle engellenecek her pozisyonda biz pozisyon almaya hazırız ve gençlerimizin geleceğe yönelik eğitim anlayışına hiç kimsenin engel olmasına müsaade etmeyeceğiz. Bizler özellikle İmam Hatip camiası olarak Türkiye'nin ihraç ettiği tek eğitim markası olarak Allah'ın izniyle hem İmam Hatipler Türkiye'de hem de müfredatıyla dünyaya rol model anlayışıyla geleceğe inşallah emin adımlarla ilerlemekteyiz. Özellikle çatısı altında bulunduğumuz Recep Tayyip Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisemiz Türkiye'nin yüz akı ve rol modeli bir okul olarak çalışmalarına devam etmekte ve gerçekten başarılı sonuçlarıyla gençlerimizi Türkiye'nin her boyutunda hazırlayarak Türkiye'deki çalışmalara katkı sağlamaktadır. Bu vesile İmam Hatipler Haftası'nın tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum.
1951'den beri, hatta daha öncesiyle bu mücadelemize katkı sağlayan, ahirete irtihal etmiş, özellikle başta Celalettin Ökten hocamız olmak üzere tüm büyüklerimizi rahmetle anıyorum. Allah onlardan razı olsun. Bugün mücadelemize katkı sağlayan bütün sivil toplum kuruluşlarımıza, bütün hocalarımıza, tüm müdürlerimize, tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Allah onların mücadelesini inşallah daim eylesin diyorum ve İmam Hatipler Haftamızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Konuşmalarından dolayı ÖNDER Genel Başkanımız Kamber Çal Beyefendi'ye de teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları ve bizi sosyal medya aracılığıyla takip eden değerli izleyenler, İmam Hatipler Haftası münasebetiyle icra ettiğimiz programımızın sonuna geldik. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. İmam Hatip camiası için mücadele veren başta Celalettin Ökten olmak üzere bütün geçmişlerimize rahmetle yad ediyorum. Bu çalışma içerisinde emek sarf edenlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.